Tolstoy, 28 Ağustos 1828'de, ailesinin konağı olan Yasnaya Polyana'da dünyaya geldi. Konak Rusya'nın Tula eyaletindeydi. Ailenin 4 oğlundan en küçüğüydü. Tolstoy'un annesi 2 yaşındayken öldü, bunun üzerine babasının uzak kuzeni Tatyana Ergolski çocukların sorumluluğunu üstlendi. 1837'de Tolstoy'un babası öldü ve Alexandra Osten Saken çocukların yasal vasisi oldu. Tolstoy evde Almanca ve Fransızca öğretmenleri tarafından eğitildi. Çok özel bir öğrenci değildi ama oyunlarda iyiydi. Dini bağlılığı Tolstoy üzerinde önemli bir erken etkiydi. İlk çalışmaları 1843'te Kazan Üniversitesi'ne girdi. Diplomatik bir kariyer planlayarak Doğu Dilleri Fakültesine girdi. Bu çalışmaları çok zor bularak, 2 yıl sonra hukuk okumaya geçti. Tolstoy, 1847'de derecesini almadan üniversiteden ayrıldı, daha sonra Yasnaya Polyana'ya döndü, yoksul köylüler arasına katıldı. İlk eseri olan, Çocukluğumu bu sıralarda yazdı. Tolstoy'un en büyük kardeşi Nikolay, Kafkasya'daki askerlik hizmetindeyken onu ziyaret etti. Kardeşi, güneyde kendisine katılmasını istediğinde Tolstoy kabul etti. 1854'te Kırım Savaşı'na subay olarak katıldı. Tolstoy, Kırım Savaşı sırasında yazmaya devam edebildi. Tolstoy burada otobiyografik üçlemesinin ikinci kısmı olan Gençliği yazmayı başardı. Ayrıca Tolstoy, savaşın çarpıcı çelişkileri hakkındaki görüşlerini 3 bölümlük bir dizi olan Sivastopol Masalları aracılığıyla da dile getirdi.